Fikret Bila Yiğicilik Bir kamu görevlisinin icra ettiği kamu görevinin kendisine sağladığı nüfuzu kötüye kullanarak muhatap olduğu kişilerden yarar sağlamaya ve bu kişileri yarar sağlama yönünde vaatte bulunmaya yönlendirmesi irtikap suçunu oluşturuyor. İrtikap suçu, kamu görevlisinin tek taraflı olarak mağdurun iradesini etkilemesi sonucu işlenen bir suçtur. Bu suçu işleyen kamu görevlisi 5 yıldan 10 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Türk Ceza Kanunu'nun 250. maddesi irtikap suçunu ve cezasını böyle tarif ediyor. İrtikap kavramının sözlük anlamı ise yiğicilik, rüşvet almak olarak tanımlanıyor. AK Parti iktidarı son günlerde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın danışmanı Serkan Taranoğlu, eski SPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu ve kız kardeşi AK Parti milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'na uzanan yiyicilik, rüşvet alma iddiasıyla karşı karşıya kaldı. Eski SPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu ve kardeşi Zehra Taşkesenlioğlu iddiaları reddettiler. Yargıya başvuracaklarını açıkladılar. Bu arada Zehra Taşkesenlioğlu'nun eski eşi Ünsal Ban yurt dışına çıkmak isterken gözaltına alındı. Organize suç örgütü hükümlüsü Sedat Peker Eski Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun Marka Yatırım Holding'in sahibi Mine Tozlu Sinereni AK Parti Erzurum Milletvekili olan kardeşi Zehra Taşkesenlioğlu'na yönlendirdiğini iddia etti. Zehra Taşkesenlioğlu'nun da Mine Tozlu Sinereni Wayout adlı bir finansal danışmanlık şirketine yönlendirdiğini iddia eden Peker, bu şirkette Mine Tozlu Sineren'den 12 milyon lira danışmanlık adı altında rüşvet istendiği iddiasıyla paylaşımda bulundu. Peker daha sonra Cumhurbaşkanı Danışmanı Serkan Taranoğlu'nun Minetozlu Sineren'e ulaşarak söz konusu danışmanlık şirketinde bir araya geldiklerini belirtti. Halk TV'de yayınlanan İnan Demirel ile Asıl Mesele programına dün de Şirin payz'ının Sözüm Var programına bağlanan Minetozlu Sineren bu iddiaları doğruladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın danışmanı Taranoğlu'nun istifa ettiği haberleri yansıdı ancak doğrulanmadı. Bu arada Peker'in hakkında iddialarda bulunduğu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diğer danışmanı Korkmaz Karaca, Cumhurbaşkanlığı ve AK Parti'deki görevlerinden istifa etti. İddialar arasında Taranoğlu'nun kendisinden rüşvet istenen iş kadını Mine Tozlu Sinere'ne Korkmaz Karaca'nın kendisini arayabileceğini, işi ona vermemesi gerektiğini, çok para isteyebileceğini ifade ettiği de vardı. Ayrıca Karaca'nın kara para aklamakla suçlanan Sezgin Baran Korkmaz'ın verdiği makam arabasını kullandığı ve yalısında bir çalışma ofisi bulunduğu da kamuoyuna yansımıştı. Karaca sağlık nedeniyle istifa ettiğini açıklamış olsa da Peker'in iddialarından sonra alınmış bir karar olması zamanlama açısından oldukça manidar. Milletvekili Taşkesenlioğlu, eşi Ünsal Bana 2.5 milyon dolar verdiğini söyledi. Taşkesenlioğlu'nun abisi Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun SPK başkanı olduğu dönemde sermaye piyasasına açılma konusunda danışmanlık verdiği de anlaşıldı. Bu şirketini daha sonra eşinin abisi ve şoförüne devrettiği ortaya çıktı. Ünsal Ban'ın ise büyük paralar kullandığı 88 dönüm arazi ve 4,5 milyon euroya yat aldığı ortaya çıktı. Ban'ın sermaye piyasasıyla ilgili danışmanlık hizmeti verdiği iddiası da kamuoyuna yansıdı. Nereden bakılırsa bakılsın, ortaya saçılan bilgiler ve Sinere'nin yazışmalarından çok büyük bir yolsuzluk iddiasının söz konusu olduğu görülüyor. Ortada dolaşan paralar milyarlarca lira ile milyonlarca dolar ve euroyu buluyor. Peker 180 milyon dolarlık rüşvet alındığını, yüze yakın gayrimenkul edinildiğini öne sürüyor. Adı geçenlerden biri Cumhurbaşkanının danışmanı, diğeri milletvekili olmasına karşın Cumhurbaşkanlığı veya AK Parti yönetimi bu yazı kaleme alındığı saate kadar bir açıklama yapmadı. Oysa bu ağır suçlamalar ve kamuoyuna yansıyan yazışmalar karşısında en azından adı geçen milletvekili ve bürokratlar hakkında Erdoğan'ın veya AK Parti yönetiminin bir açıklama yapması gerekirdi kamuda yiyicilik faaliyetlerinin ne boyutta olduğu bilinmiyor. Tek örnek SPK'da iş görebilmek için rüşvet istendiği iddiası mıdır? Bu sorunun yanıtı da henüz belli değil. Fikret Bila